Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brian'ın 3. gizemindeyiz. Arkadaşlar, bayağıdır video girmiyor. Ondan dolayı özür dilerim. Çünkü Brian hiç sunucuya girmiyordu arkadaşlar. Şimdi sunucuya girmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gireceğiz. Bakalım. En sonki bölümde arkadaşlar Brian gelmişti. Teo ile bizim evimizi patlatmıştı. Yemeklerimi verdim. Bunun hesabını ona soracağım. Yok, bırak bilmiyorum. Aha da bu. Girdik arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Ben dün elma yedim. Elmalar sevenler kanalımıza like atıp abone olsun. Bence herkes seviyordur vitamin. Aha. Yaratıcı moddayım. Kesin bu gene bir işler çeviriyor. Ben orada. Lan. Bir şey burada. Oku. Tero my Brian Ömer Brian his friends oh. Ender Brian kim? Yoksa Theo Brian mi? Bunda öğrenmem bir şart var. Theo aslında Brian'mış. Belki yanlış düşünüyor da olabilirim. O Theo Enderman'da. Şuradaki odunu kızıp onu kıracağım. Okay Ender. Brian, okay Ender. Theo is my... Theo? Burada bir şeyler çeviriyor. Şuna kendime bir şey yap. Bey bey bu kadar. Ben gidip kendime bir silah. Lan gidiyor gidiyor. Takip edeceğim. Lan burada demir külçesi var. Bir dakika. Telefon. Dur bir saniye. Aradım. Dit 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 dit. Arıyor.
Yola gidene kadar öyle kal. Telefon kapandı. Başlayayım arkadaşlar. Brian nerede? Ah, hayır hayır hayır. Brian. Kaç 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 kaç. Adam geliyor. Hayır, burayı kıramam. Şurada saklanacağım. Beni göremez. Neyle uğraşıyor? Aa, gördüm onu. Tamam, teslim oluyorum, teslim oluyorum Brian. Brian, Brian, teslim oluyorum Brian. Dur. Al al al. Eşyalarımı atıyorum. Al telefonunu attım. Dur tamam tamam. Al şuraya attım. Başka eşyam kalmadı. Kaçmalıyım. Her şeyi öğrendim sanırım. Okudum kitabı da. Buralardan kaçacağım. Lan! Hayır, tamam tamam, pardon pardon Brian Brian Brian. Tamam ben öleceğim öleceğim öleceğim. Pardon pardon. Tamam öleceğim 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 öleceğim. Sakin ol sakin ol. Tamam buradayım. Tamam bütün eşyalarımı atıyorum. Attım attım attım. Vallahi attım vallahi attım vallahi attım. Tamam seni takip edeceğim. Aa, yakalayamaz ki beni. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam pardon pardon pardon. Geldim. Oha suya gidiyor.
Lan. Buzun üstüne mi gideceğiz? Yer altında mı? Ben buzun üstünden gidiyorum. Sen yaratıcı modasın ya. Lan hayır. Geldim. Geldim. Ne oldu? Oldu. E, ne oldu? Sorry. Sorry me and friends. Sen benim friendim bile değilsin. Ne? Lan lan lan. Kılıç gitti. Tamam. Bana başka bir tane kılıç var. Bu gidiyor. Sen bizim Teo ile evimizi yok ettin. Oğlum bu ne? Bu da direkt gitti. İyi bir kılıç ver. Ha bu olur. Hay ben böyle kılıcın. Sen bana o ateş kılıcını versene. Sana ateş kılıcı verdi. Gel bakayım. At at. Tamam bu şey yapmıyor. Şimdi sen niye bizim Teo ile evimizi yok ettin? Teo ile evimizi niye yok ettin? Sen Teo musun? Türkçe konuşmaya çalış. En son biz seninle arkadaştık. Türkçe konuşmaya çalış. Türkçe konuşmaya çalış. Aa! Tamam tamam, konuşma Türkçe. Sen Teo musun? Yes, no. Nereye bakıyorsun? Tamam. Yes or no. Sen Teo musun?
Ömer, ben seninle Türkçe konuşamam. Cihazımla konuştum. Bir dakika. Sen Teo musun? Brian, demek ki sen Teo'muşsun. Niye bize bunları yaptın? Niye bana ihanet ettin? Söyle bana. Hem de Ender Brian de kim? Hepsini bana açıklayacaksın Brian. Ender Brian. Niye gelecekti? O nedir? Ah. Bak, elimde tahta kılıç var, sana da katarım, akıllı ol. Anladın mı? Tamam, kartopu atarım. Lan. Kafana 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 kafana. Lan. Alo. Cihazın bozuk lan senin. Sen o kadar Brian'sın, zengin değil misin sen Brian? Bunu bilmiyordum. Kesin kardeşi senden daha büyüktür. Ve daha güçlüdür. Şimdi ne yapacağız hiçbir fikrim yok. O zaman bana niye doğru kardeşim buraya gelmesin diye. Ender Brian senden daha mı güçlü ya? Ay Brian. Lan. Yaratıcılığa geçtim. Doğru vallahi yaratıcılıktayım. Al sana bombe.
Bomba. Tamam o zaman. Şimdi ne yapacağız? Hadi bay bay. Oyun kastı. Aa tamam. Bum bum bum. Ne yapacağız? Arkadaşlar oyundan gitti. Bu Brian'ın gizemi aslında benimle intikam etmek istiyormuş. Abisi çok güçlüymüş. Durdurun arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Geri gelebilir mi? Cihazım daha çok sıcak oldu. Arkadaşlar şimdilik videoyu durduruyorum. Teo geri gelince haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde Brian'ın sunucusuna ulaşamadım. Brian kesin bir şeyler karıştırıyor. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer seride Brian'da bu soruların cevabını soracağız. Size seviyorum. Bay bay.